Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Biliyorum daha yeni e, güçlü takımı yenme videosu çektik. Ama arkadaşlar bunun özelliği başka. Şöyle ki arkadaşlar rakip yüz kırk dört nokta dokuz gücündeydi. Ve ben kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu maç yani e, hiçbir ümidim yoktu. Hani beş puan on puan okey de arkadaşlar yaklaşık kırk puan üstün. Ben yüz beş, rakip yüz kırk dört nokta dokuz. Yani bu maçı yenme şansımın çok olmadığını düşünüyordum. Hatta hiç olmadığını düşünüyordum. Arkadaşlar çift sarıdan kırmızı kartla kalmış olmama rağmen maç yüzde altmış üç rakibin üstünlüğünde olmasına rağmen benim on üç tane şutum var. beşi hedefi bulmuş. ikisi gol olmuş. Rakibin on altı şutunun sekizi hedefi bulmuş. Ve arkadaşlar aynı taktikte oynamıştım. Çünkü, e, yapacak bir şey yok. En azından bir tane olsun atarım diye düşünmüştüm. Maalesef, e, taraftarımız gelmiş. Allah razı olsun. Fakat ben gelememiştim bu maça. Ve arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi rakiple ilk maç iki iki berabere kalmışız. Yani ben böyle bir maçım hatırlamıyorum. Yani keşke oynamış olsaydım, keşke maça girmiş olsaydım diyorum. Şu an yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi ikinci maçı, e, iple çekiyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. İkinci maç ne zaman onu da gösterelim. E, burada değil. Neyse. Rakip de arkadaşlar yani süper ya. Yani neyse hayırlısı bakalım. İnşallah, e, güzel bir şekilde geçeriz. E, bir sonraki maçı eğer <laughs> geçebilirsem yayınlamayı düşünüyorum. E, çekebilirsem daha doğrusu. Geçemezsem de en azından size sonucu ifade etmek isterim. Sonucu belirtmek isterim. Dediğim gibi yani bu rakibin beni yenmesinden daha doğal hiçbir şey yok. Ama, e, son bu sezon özellikle ta bu sezondaki, e, başında yayınlamış olduğum videoda olduğu gibi arkadaşlar süper sert hücum uyguluyorum. Gerçekten ciddi ciddi sert hücumla çıkıyorum.
Ha, sadece kendimden düşük takımlara, çok düşük takımlara özellikle e, o zaman savunmayla çıkıyorum. Hatta sert hücumdan savunmaya geçiyorum. Çünkü güçsüz olan takımlara sert hücum çok işlemiyor. Haberiniz olsun. Ee, ama dediğim gibi şu an gördüğüm kadarıyla sert hücumla devam ediyorum. Ya en azından dediğim gibi yani fark da yesem birkaç tane atmak istiyordum. O yüzden takımı böyle bırakmıştım. Nitekim de güzel oldu. Bakalım ikinci maç, yani e, eğer zaten bu takımı geçersem finalde diğer takım bakalım. Bu da <laughs> yüz elli dört gücünde. Arkadaşlar yani e, bu her iki takım da benden bir seviye altta. Yani ben benim seviyemin bir seviye altında. Yani aslında kendi gücü artı yirmi fazla. E, yani bilmiyorum nasıl olacak ama göreceğiz bakalım. Yani şu an yapacak bir şey yok. Ha, yenilsem üzülmem. Ne, nasıl adam benim iki katı boyumda. E, o yüzden çok şey değil ama böyle bir berabere kalmak bile yani gerçekten çok hoş oldu. Çok keyifli oldu. Neyse, e, durumdan sizlere haberdar etmek istiyorum hayırlısıyla. Hele şu geçsin bakalım. E, dediğim gibi ikinci maç zannedersem yarın veya öbürsü gün oynayacağız. Artık e, duruma göre bakarsanız yapacak bir şey yok bu noktada. <laughs> Ama dediğim gibi yani e, ben aslında şu an hani rakip böyle girme, girebilmiş olsa, beni takip ediyor olsa onun e, yani durumunu bilmek isterim. O ne düşünüyor bilmek isterim. Yani e, normal şartlar altında tahmin edersiniz ki e, kendinizin yarı gücündeki bir rakip eğer sizle berabere kalsa, sizi yense, öyle bir şey olmuş olsa e, büyük olasılıkla yani oyunu bırakırsınız diye düşünüyorum. En azından oyunu bırakma noktasına gelirsiniz diye düşünüyorum. Nasıl böyle bir şey olur deyip e, Nordeus'a e, hiç ağza alınmayacak şeyler söyleyebilirsiniz. Hani nasıl bu rakip, rakip beni yenebilir, berabere kalabilir diye. Ama arkadaşlar bu oyun hani biraz şans, biraz kader, biraz takdir, biraz taktik, bunların hepsinin birleşimi. Yani o yüzden bu oyunda her zaman sürprizlere yer var. Dikkat etmek lazım. Sadece sürprizler sizin lehinize olacak değil, aleyhinize de olabilir. Şu an Mexo F C'de olduğu gibi. Bu arada ilk maç deplasmanda iki iki berabere kalınması sebebiyle ikinci maç sıfır sıfır veya bir birde bitse ben tur atlıyorum, haberiniz olsun. Neyse bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.